Merhaba Televole.
Beyefendi burası Kalamış mı?
Evet abi.
Taylan abi temizlik mi yapıyorsun?
Ah, <laughs> yok düzeltiyordum ya.
Hadi ya. Olmuyor değil mi? Hırsızlık hırsızlık.
Yok hayır, çok şükür.
Şimdi hüdük geliyor bak, deniyor.
Tabii.
Değil mi? Şimdi tanımıyorsun.
Yani.
Baba işte ben çıplak dolaşıyorum karavanda.
Biz de ha bu.
<laughs>
<laughs> Çabuk.
Bulaşıklar bak yıkamamışsın Taylan abi.
Ee, biraz şey oldu onlar.
Dünden akşamdan kalma mı?
Küçük akşamki.
Abi ya ben de baba uzun yıllar Göttingen'de oturdum.
Bir.
Deutsch, ich spreche nicht Deutsch.
Neyse. Ne?
Können Sie mir helfen bitte?
Oturdum mesela. Hop hop.
Otur. Aa.
Bakayım. Bundan baba.
Aa gidiyor sonraki alacağım. Beyefendi yani biz burada yani.
Özel hayatım.
Ama uyuyor uyuyor bu saatte.
Kara gözüm bak.
Hanımefendi buyurun. <laughs> Tuvalete burada mı giriyorsun yoksa şeyde mi?
Ya ben yok yani bu ben burayı seviyorum abi. Bir de baksana maaşı ya rahat rahat.
Ha burada rahat rahat. Sonra şeyi dışarı mı atıyorsun?
Çok çok seviyorum. Ne? <laughs> Allah dışarı.
Almanca o da.
Almanca öyle mi?
Stuttgart'tan.
Nerede?
<laughs>
Stuttgart.
O güzel iyi. <laughs> Gülüyor ama.
Belli olmuyor mu Almanca? Baksana kolye molye baba.
Dışarıda değil mi? Al, altın hem de.
<laughs> Altın kolye. En güzel en mutlu günler sizlerin olsun. Bugün, bugün neredeyim biliyor musunuz? Kalamış'tayım. Beyefendi burası Kalamış mı?
Evet abi.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
<laughs> Sen getirdin.
<laughs> Ben mi getirdim seni buraya?
Aynen.
<laughs> Evet motorla motorla getirdim.
Odun gibi dikiliyoruz.
Kardeşim benim Serkan. Dolaşıyoruz birlikte. Çocuk evde sıkılmış. Eşinden illallah <laughs> gelmiş.
Karıdan kaçtık. <laughs>
Hatundan kaçtı, dolaştırır onu. Bak burası karavan parkı kardeşim. Burada tabii bizim kim var? Taylan abi var. Oyuncu. Oyuncu, müzisyen Taylan abi var. Taylan abi. Ziyarete geldim Taylan abi. Vespa'yla. Vespa bakayım ne yapıyor? Dur şuradan bakayım. Taylan abi temizlik mi yapıyorsun?
Ah, <laughs> yok düzeltiyordum ya.
Hadi ya. Ha. Baba ben bütün çekmeceleri karıştırırım biliyorsun. <laughs>
<laughs> Bir şey.
Baba benim işim o. Ben bütün baba ben talan ederim Taylan abi.
Geldim gel.
Neredesin Taylan abi? Dur karavana geliriz ya.
Çiçecek onları kenara.
Nereye çekeyim?
İt onları.
Bu iteyim mi?
Terlikleri it. Onu değil terlikleri.
Neyi iteyim abi? Ha terlikleri mi iteyim?
Terlikleri.
Dur kalsın abi terlikler. Evet Taylan abinin karavana giriyoruz şimdi. Çekme karavana giriyoruz. Manzara süper Taylan abi.
İşte idare ediyorum.
Manzara güzel. Bütün can... Hava baba kaç derece Taylan abi?
Ha?
Hava kaç derece?
İçeride otuz altı. Arabanın içi otuz altı.
Dışarıda?
Bilmiyorum dışarı ama içerisi.
Şey var mı? Klima var mı?
Klima yok.
E peki ne yapıyorsunuz abi?
Dışarı, işte evet, dışarı kaçıyoruz. Gölgeye oturuyoruz. Ya klimamız maalesef yok, evet.
Bende de yok klima zaten. Baba zaten sana bir şey...
Sen mobilde ooo klimasız.
Bende yok klima abi. Abi niye? Biliyor musun? Klima zaten zararlı abi.
Ama sen
Ben mesela klimayı açayım abi.
e, ama zarar da abi.
Burnum tıkanıyor hemen benim.
Ama zarar da be ya biraz da lazım. Ha şey kurutuyor.
Yok abi. Abi.
Ya zaten her yerde cam var.
Tabii abi. Bütün camları aç abi. Fısı fısı gidiyor.
Bitti işte.
Şeyle pizza mı söyledin? Pizzacı geldi.
Ben söyle <laughs> yok yem yemiyorum pizza miza.
<laughs> Yemiyor musun? Rejime mi girdi?
Hayır.
Bak zayıflamışsın abi.
Yok bir, birazcık az şey.
Göbek gitmiş. Bakayım ne? Burada hanımefendi. Kimi?
Yok.
Taylan Bey'e mi geldiniz?
Yok yok hayır.
Yok oraya gitmiş.
O hanımefendi gelmiş.
<laughs> Kolay gelsin. Ben dedim Taylan abi söyledi herhalde.
Biz pizza. Yok biz biz <laughs> komşunun pizzasını yiyeceğiz.
<laughs> Şey olmuyor değil mi? Hırsızlık hırsızlık.
Yok hayır çok şükür.
Ha?
İki buçuk yıldır buradayım. Hayır yok.
Bu, bugün oluyormuş düşünsene şey.
Ben yazsız.
<laughs> Tamam baba.
Yok vallahi bütün söylemiyoruz ama alarm sistemimizi falan her şeyimizi var.
Her şey var değil mi? Hay baba.
Mümkün olduğunca herkese söylüyorum. Şu sensörlerden alın.
Bu ne? Ne yapıyor bu?
Sensör. Bu abi geceleyin yanıyor. Güneş enerjisi var üzerinde. Paneli var minik.
E ben de alayım ondan.
Hiçbir. Al abi iki tane.
Ne oluyor?
Arabanın iki.
Yanıyor.
Evet geceleyin yanıyor bu.
Ötüyor mu peki?
Geçiyorsun böyle yanıyor.
Ötüyor mu?
Ötme yok.
Abi ötmesi de lazım.
Ben ötüyorum. Ben... <laughs> Burada.
Hay <laughs> Allah.
Hayır şimdi şurada oturuyorsun ya, birisi geçiyor mesela.
Evet.
Gelince böyle yanıyor. Eskiden birisi gelse görmüyorsun.
Ba
Işık yanmıyordu.
Peki Taylan abi şimdi en kıl olduğun şeyi söyle bana.
Ne oldu?
Hani şimdi burada kaç seneden beri buradasın abi?
Aa o şey yapanlar var biliyorum aman.
Ne abi söyle.
Şey mi diyor arkadaşlar gelip korkutuyorlar.
Ay, o, o ayrı.
Ne o?
Hadi bir de böyle geliyor ya. Mesela sen şimdi baba burada oturuyorsun. Almışsın abi televizyonu izliyorsun.
Ya biliyorum anladım.
Şimdi hüdük geliyor bak deniyor.
Tabii.
Değil mi? Şimdi tanımıyorsun etmiyorsun.
Şu şey.
Böyle geliyor baba. O falan.
Evet tabii.
Abi bu karavan mı?
Evet böyle.
Kaç para?
Evet.
Ulan sana ne? Değil mi?
Şimdi Taner çok küçük bir şey var. Bilmediği için. Bu bir ev aslında.
Evet abi.
Ama o diyor ki ya ortalıkta duruyor zaten diyor. Ya bakabilirim diyor. Ev diye düşünmüyor onu. Abi belki donumu giyiyorum, bir şey mi giyiyorum yani.
Yani e ben baba işte ben çıplak dolaşıyorum karavanda.
Biz de abi <laughs>
<laughs> Ben baba yüzüne çıplak dolaşıyorum abi.
Vallahi kafayı vuruyor.
Abi gelmesin kardeşim.
E göreceksin görür artık.
Benim burası evim abi.
Göreceksin görür artık.
Tabii sonra kaçıyorlar zaten. <laughs> Ay, baba şimdi düşünsene. Senin evin var. Bahçeli evin. Şimdi ben buradan bahçe burası. Ben atladım abi. Geldim aa evine bakayım.
İşte o, o, o işte onun gibi işte aslında aynı şey ama anlı insan anlamıyor onu.
Olur mu abi? Olmaz abi. Yani.
Bir de şey yapanlar var böyle arkadaşlarımız sağ olsun mesela şimdi şöyle duruyor kapalıyım değil mi yani? Böyle yapıyor. Böyle duruyor.
Evet bakıyor.
Korkutacak beni.
Baba ben ne yaptım biliyor musun?
Korkutacak.
Ben elektrik verdim.
Korkutuyorlar hep. <laughs> Sakın yapma.
iki bin volt. <laughs>
Allah kendin çarpılacaksın.
Ben çarpılmıyorum baba. iki bin veriyorum baba, nereye gidiyor?
Ya bozuldu tamam bozuldu. Hadi hadi hayırlı olsun.
Bozuldu mu? Bozdun mu?
Yok bitti abi.
Abi yok. Aa, yok. Aa, baba gitti. Dur oraya bir şey çöp koyayım şuraya. Dur ağaç dalı getireyim dur.
Yok yok çok yok yok koyma bir şey dur.
Dur abi şurada kablo var.
Hayır yok ya olmaz ya.
Şunu getireyim mi? <laughs> Kablo.
Tamam kalsın öyle boş ver.
Kablo. Ba- baba nazar değdi ya.
Bunda şey ama yok bunlar şey. Bizim Volkan'da da oldu. Zamanla böyle bir pırt pırt yapıyor.
Oluyor mu?
Oluyor oluyor.
Karavan hayırlı olsun. Swan karavan gururla sunar.
Onlar sağ olsun.
Bedava değil mi?
<laughs>
Bedava mı? <laughs>
Böyle ama şimdi şöyle eski İngilizimiz vardı ya bizim o güzeldi.
Evet, İngiliz gitti.
O ya evet onu biraz üzüldük o.
İngiliz gitti. Arap mı geldi?
O güzeldi. Türk geldi.
Ha, Türk geldi.
Ya biraz Alman Türk geldi tabii her şeyi Almanya abi.
<laughs> Karışık yani.
Dolaplar Alman bilmem kapaklar Alman her şey. Ya ne yapacaksın?
Memnun musunuz peki beyefendi?
Ben memnunum. İngiliz'in benzeri biraz. Onun için hoşuma gidiyor.
Baba bir gün Swan gelir, yarın başkası gelir. Belli olmaz.
Ya kısmet tabii her şey bu ama biz bu, bugün Swan'la beraberiz.
Evet.
Swan'dan ya mutluyuz güzel.
Bir girin beyefendi bakalım.
Buyurun siz gelin efendim.
Yok beyefendi siz. Şey, beyefendi lütfen.
Siz gelin lütfen. Lütfen rica ederim.
Beyefendi lütfen. <laughs> Evet.
Ya halılar kusura bakmayın böyle parça parça koydum halıları.
Taylan abinin giriyoruz karavana. Bakıyoruz şimdi. Bak bu yangın önemli abi.
Evet o orada hemen durmalı.
Bu önemli. Bu karavanlarda önemli şey yangın.
Kapalı. O az bile burada. Bir, bir tane daha olmaz.
Tabii sana büyük koyman lazım abi.
Ya çok.
Tombul. Bu olmaz abi. Bu ne için biliyor musun?
Ya bu küçük ya.
Bu ocak için.
Küçük yangın için de büyük koymak lazım. Doğru söylüyorsun.
Sen bir baba dışarıya bile koyabilirsin sen. Nasıl sabitsin burada? Büyük var ya.
Aman yok dışı aman çalarlar canım. Ya burası, burası şey değil.
Sanayi tipi koy. <laughs>
İşte söylemeye çalışıyorum. Burası karavan e, parkı değil.
Değil.
Karavan kampı değil. Burası bir otopark.
Bunu bir kere bilirseniz iş bitiyor.
Herkes almıyorlar değil mi abi bunu?
Sen niye bunu sünger koydun öyle?
Baba bu ses rüzgar sesini engelliyor.
Aa, iyi fikir ha.
Tabii. Bunu aldım baba, hiç rüzgar var.
Vallahi bravo. Çok iyi.
Ya baba kışın falan baba fırtına da çekiyorum, şey gelmiyor, ses gelmiyor tabii.
Şimdi çok rahat güzel. Güzel, çok çok iyi fikir.
Çalayım mı?
Ne o, çabuk.
<laughs>
Aa!
Bulaşıklar bak yıkamamışsın Taylan abi.
E, biraz şey yok, onlar küçük akşam ki.
Dünden akşamdan kalma mı? Akşam, <laughs> bak hemen yakalandın.
<laughs> Küçük bir şey yok ya, öyle şey.
Hemen bak. Yok yok, süngerin de çok iyiymiş ha.
Evet, çay içiyordum. Evet. Gene küçük şey, şeye kesiyorum.
Sünger. Küçük. Kesiyor musun onu?
İkiye kesiyorum süngeri.
Sekiz kere mi kullandın?
Vay. <laughs> E senden, senden öğreniyorum bak.
<laughs> Ay Allah. Evet, aa bak vallahi.
Bak böyle kesiyor. Bunlar böyle aslında.
Dur bir tanesini alayım, bende yok.
Al al.
Dur en küçüğünü <laughs> alayım diyeceğim.
Bak şöyle oluyor ama makasla kesiyorum iki.
Bak. Tabii. Baba bu on sene yeter sana o zaman. <laughs> Ay Allah ya.
Biliyor. Süngeri fazla. Şey vereyim mi? Bak çok güzel bunlar.
Ne o? Bende var ondan.
Var mı?
Şey o, fiber. Fiber mi?
Ama güzel.
Güzel siliyorsun.
Hop siliyor. Biber mi işte bilmiyorum ki biber mi gidiyor.
Evet bakıyoruz abi. Buraya ne, bir şey var burada.
Ee, çok ışık vardı burada.
Ha kapattınız orayı.
Led ışık. Ya komple led ışık çok fazla.
E baba buraya şey de yapabilirsin.
Hmm.
O çekimlerde şeycilerden alsana, sinemacılardan.
Koydum. Şey, e, Aydinger.
Ay, ka, Aydinger kağıt.
Aydinger kağıdı olmadı.
Ha. Olmadı mı?
O yine parlak verdi. Ben de biraz böyle yani kapatmak istedim biraz. Çok fazla bu. Çok uzun. Koymuşlar yani sevmişler.
E boş ver abi.
Ya uyduruyoruz, idare ediyoruz. Neyse.
Bak açayım mı?
Bir şey yok şimdi bak sen.
Açayım, belki bir şey <laughs> çıkıyormuş orada. <laughs> Açıyorum.
Aç bir şey yok. Makarna falan kahveler var.
Ha iyi tamam, aman aman aman.
Bir şey yok, idare ediyoruz.
Tamam güzel güzel. Bakalım dolaşıyoruz.
Güzel de ne yapayım ya?
Evet.
Burası işte gardırop.
Ha gardırop burası mı beyefendi?
Böyle burası.
Neresi?
Yok burası gardırop.
Ha burası. Ben de zaten orası. Ha böyle tamam.
Böyle.
Sahne kostümlerimiz var burada.
Yok be bana vardı bitti o artık. Çürüdü ceket çürüdü. <laughs> Aynı ceketi.
<laughs> Baba kablolar da maşallah ha.
Çürüdü. Vallahi. Ee, onlar böyle uzun dursun diye. Kablolar biliyorsun toparlak konmaz.
Evet doğru söylüyorsunuz.
Hepsini buraya asıyorum böyle orada duruyor. E, daha iyi oluyor ne bileyim ben.
Bu alttaki ne Taylan abi?
Bu maalesef buzdolabı altmış litrelik biraz küçük oldu. <laughs> O bir ay var ya Taner çok kötü oldu ya.
Bu...
İşte iki tane de arkadaş var ya.
Ha.
Onlar da pansiyonda kalıyor. Tabii geliyorlar işte montaj bilmem ne. Buraya bir iki bir su koyuyoruz. Bir şey meyve suyu.
Tabii doluyor değil mi abi?
Yani şey çünkü baksana küçük ama derinliği var.
Baba doğru. Küçük.
Bak bayağı derin.
Derin mi? Gidiyor mu? Oo baba bayağı gidiyor.
İçeride bayağı bayağı gidiyor ama şu var diptekini bilmiyorsun ne koyduğunu.
Ne oldu bilmiyorsun.
Onun için biz bunu şimdi Sıvan dedi ki doksan litre yapacağız dedi.
Ben, ben ya bana şey, bende şey var. Dur şöyle gel, ters ışıktısın.
Böyle. Gel gel. Ha pardon.
Daha güzel çık abi.
Neyi var?
Söyle bakayım. Bende ev tipi var, ev tipi.
Otur istersen.
Bende ev tipini şeye çevirmiş adam.
Ama tamam işte onu koy.
on iki volta çevirmiş. Ha, şeyli, difrizli.
Ara, arabanın içine koştu.
Ha, çok iyi abi o.
Ama şey yer kapladı be.
Ha? E kaplasın abi, ne olacak ya?
Senin arabaya şey giderdi aslında. Şu hani şu inceler var ya güzel.
Ne? Baba önceden zaten onu kesmek biçmek lazım abi, gereksiz.
Ama biraz ya, baştan aşağı. Olsun kullanıyorsun güzel mi?
Evet. Daha güzel abi ya.
Tamam zaten o kadar da kafana.
Benim işimi hallediyor ha, ediyor.
Memnunum yani çok. Bu şurası Almanca.
Burada Almanca mı yazıyor abi?
Lütfen diyor maskenizi takıp elinize hijyen yapın da.
Ha.
Bunu böyle buraya <laughs>
O tuvalete girerken mi? <laughs>
Ya girerken işte ya.
E, bu ha Almanca.
Almanca çalıştığım için ne yapayım? Unut.
Bunlar ne YouTube YouTube abi?
Unut. Ya YouTube'da işte.
Klein, Klein, Klein mi bu?
Evet küçük küçük resim.
Kleine, küçük.
Küçük resim yap işte bir yani şey çalışıyordum sonra.
Ha çalışıyor. Willkommen.
Evet, willkommen.
Willkommen.
Evet.
Dahem für wo, Wogen, wo, Wogen, Wochwein mı?
Wohnwagen. Wohnwagen. Wohnwagen.
Ich bin, ich bin, <laughs> ich bin Schicht Klass alles schön Word.
<laughs> Eyvah. Evet. Evet, bayağı iyi.
Word.
Tebrik ediyorum.
Baba, bunlar ne?
Tebrik ediyorum.
Nikos Mikos Almanca öğreniyoruz.
Onlar hepsini şey...
Göte.
<laughs> Tamam tamam.
Göte. Ama bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Göte önemli.
<laughs> Bu Göte diyor.
Göte işte.
Nerede o kayboldu? Aa Gö Göte Wörter.
<laughs> Kaybolur.
<laughs> Ya ben de baba uzun yıllar Göttingen'de oturdum.
Bir...
<laughs>
Eyvah. Abi üniversite, üniversite diyecek ki ya ulan ders, dersimize giriyor.
Abi abi. <laughs> Ay Allah. Abi Almanya'nın en güzel şehri Göttingen'de doğdum büyüdüm abi, ne yapayım?
Yok ama şey tabii Taner'in şeysi. Doğru. Doğdun değil mi? Doğdun orada hem de.
Ich spreche nicht Deutsch.
Oradan.
Ich spreche nicht Deutsch.
Neyse. Ne?
Können Sie mir helfen bitte? Baba Almancan çok iyi.
Özür dilerim. Tamam.
Altı sene o yuvada.
Ben konuşmuyorum.
<laughs> Orada abi klimanız da var.
<laughs> Nasıl? Burası.
Buyurun.
Abi klima değil. Bak şu oturuyorsun şimdi karşı karşıya.
Evet.
Bak gel böyle.
Evet oturdum.
Oturdum mesela. Hop hop.
Otur. Aa.
İşte bu İngilizlerin yaptığı biliyorsun.
Aa breakfast şeyi bu.
Böyle abi.
İngiliz şeyi mi?
O İngilizlerin şeyi.
Çayı. <laughs>
İngilizlerin abi çok güzel ya.
Beş çayı masası.
Yerli üretim.
Süper abi.
Ya şunlar köşe, bunları söyledik. Bunlar böyle olmaz.
Bunları yaparsın abi. Satılıyor şeyde yani çarpma falan diye.
Ya ben yapmayacağım. Bunlar düzeltecekler böyle.
Ha yapacaklar orayı.
Tekrar eski İngiliz vardı ya, ben de aynı. Bak hop Türk.
Hop. Çok iyi ya. Sistem iyi.
Türk işte abi. Yatak yapacaksın değil mi? Gece oldu.
Tabii. Evet.
Tak. Buradan bunu açıyorsun. Bak.
Dur çekeyim.
Arkadan.
Aa.
Dur ters ışık değil mi?
Ama fark etmez.
Bak.
Bakayım. Aa gidiyor baba.
İngiliz bak. <laughs> Onun için güzel ya.
Baba sistem çok iyi.
Duman alarmı bilmem ne alarmı pervane bir şey.
Şey klima çarpmasın abi bu.
Bu çarpmasın evet.
<laughs>
Bu çok çok oo, gece bazen feci çarpıyor.
Değil mi? Abi hayır sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen ne diyorsun?
Klima harbiden zararlı.
Hem de Everest yani hocam.
Çarpıyor çünkü. Oo Everest'ten geliyor maşallah.
Onun soğuğunu sana veriyor. <laughs> Nasıl yazmışlarsa ya.
Baba Nepal'den <laughs> şeyden Nepal'den geliyor.
<laughs> Ne fayda.
Burada şeyleriniz var ve biblolarınız.
Ha ne bileyim işte yani bir küçük ev olarak bizi mutlu ediyor.
Evet.
Sen de geldin sağ olsun.
Vallahi güzel abi. Abi bak baba minimalist işte abi ne güzel.
Yetiyor bize, ne yapayım? Hani sen de rahat değil misin zaten?
En güzel yaşam abi. Tabii abi.
Nasıl yap tercüme?
Benim bak senin kaç sene oldu Taylan abi?
Çarpmasın. Efendim?
Çarpmasın. Kaç sene oldu? Karavanda?
Sekiz oldu şu an.
sekiz. Ben baba iki bin on yedi bir Mayıs'ta başladım karavanda yaşamaya.
Sekiz oldu. E tamam işte sen, sen de bir.
on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. beş seneye yaklaşıyorum ben de.
Sana ben şey görüyorum böyle.
Tavsiye mi ne?
Tavsiye sen de şey görüyorum şu camper'ı bırakıp bir böyle bir semi entegre.
Ha.
Birazcık daha çok kez daha geniş.
Baba ben benim benim şeyim ne biliyor musun abi? Bundan sonraki alacağım ka- Beyefendi yani biz bizi mi dinliyorsunuz burada yani?
Özel hayatım.
Ama beyefendi kusura bakmayın yani.
Özel hayatım değil.
Biz sizin evinizden böyle giriyor musunuz şeyden yani?
Ya açayım da kafa sıkışmasın burada.
Kafası <laughs> o Türk filmindeki gibi olmasın sonra. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim. <laughs> Aa, aa, hoş geldiniz beyefendi.
Oo çok iyi vallahi.
Peki Taylan abi siz bekarsınız. <laughs> Ay ay buradan geçerken.
<laughs> Bekarım lan. Ha değil mi?
<laughs> Ay, buyurun hoş.
Evet. Ben bazen öyle günaydın falan diyorum mesela.
Bir şey söyleyeyim, burası güzel esasında. Ben buraya karavanı bir gün çekebilir miyim?
Çekiyorsun tabii canım.
Çeksem.
<laughs> Bütün bizi bana bana gelecek arkadaşlar hepsi gitti.
<laughs> Ben buraya çeksem var ya karavanı, yemin ederim. Baba ben direkt o hoş Taylan Bey yok bana.
Daha Tayland'da bak.
<laughs> Uyuyor uyuyor bu saatte.
Kara kesin bak.
Hanımefendi buyurun. <laughs> Burası lavabonuz mu?
Efendim lavabo ve banyomuz.
Evet. Oo güzel abi.
Lavabomuz burada. Aynı katlanır lavabo.
Aa, bak çok iyiymiş abi. Duşunu muşunu burada mı alıyorsun abi?
Çok güzel ben. Duş, duş burada alıyorum.
Duş.
<laughs>
Tuvalete burada mı giriyorsun yoksa şeyde mi?
Ya ben yok yani bu ben burayı seviyorum abi. Bir de baksana maaşı ya rahat rahat.
Ha burada rahat rahat. Sonra şeyi dışarı mı atıyorsun?
Çok çok seviyorum. Ne? <laughs> Allah dışına bak.
<laughs>
Bak abi iki dakikada patlat.
Ay dur. Si- şeyi, sintiniyi buraya mı atıyorsun abi?
Sintinin içi arkada tuvalet var oraya atıyorum.
Ay, adasını buraya da at. Gübre olsun abi.
Bu tabii tabii.
Hay abi gübre yani ne olacak? Ağaç çıkar. Ağaç kalmadı zaten ülkede.
<laughs>
Vallahi bak en güzel. Bak görüyorsun değil mi?
Güzel vallahi.
Taylan abini.
Aynen. Kutlarım vallahi. En güzelini yap.
Bak kaç sekiz seneden beri yaşıyor.
Aynen.
Bir şey sormak istiyor musun Taylan abine?
Sekiz o evet.
Bir soru sor. <laughs> Oğlum bir şey olarak sor. Ne olacak?
Almanca olan.
Almanca.
<laughs>
<laughs> Almanca bir soru sor Taylan abine. Almanca o da.
Almanca öyle mi?
Stuttgart'tan.
Nerede?
Stuttgart.
O güzel iyi. <laughs> Gülüyor ama.
Belli oluyor mu Almanca? Baksana kolye molye baba.
Dışarıda değil mi? Al, altın hem de.
<laughs> Altın kolye. Bak kaldı.
Attım o da. Tamam git.
<laughs> Takıldı çocukcağız. Oğlum tamam tamam. <laughs>
Hay çok iyi.
Ay Allah'ım.
Buraya baba para bende.
Oh.
Ay Allah. Evet bak nereden nereye abi.
Sağ olsun geldin ya, teşekkür ederim.
Vallahi şuraya şey yemeye geldik Taylan abi.
Dur ayakkabını tak. Tutayım.
Bilseydik ne takayım mı ayakkabı? Yok takarım.
Tak, takayım.
<laughs> Takarım.
Şey var, çekecek benim.
Yok yok abi gerek yok bunda. Yok.
Diyorum bak al.
Oha çekecek.
<laughs> Adam bile var.
<laughs> Çekecek de maşallah abi.
Bu artık yaşlı artık bu.
O hiç şey yapma. Daha <laughs> şuradan tak diye. Vallahi abi işte bak karavanda yaşadım ha.
En güzeli huzur, huzur.
Huzur tabii abi.
Ya hem huzur hem bir de şey ya ne bileyim dost arkadaşlar da geliyor. Şöyle gel gölgeye gel. Dost arkadaşlar geliyor işte muhabbet yapılıyor. Abi akşam sana gelelim diye bir kapı açmış oluyorsun insanlara.
Ama şeyde doğru.
Apartmanda otursan gelmezler sana.
Rezillik aynen. Kaos.
Bir anda gelen oluyor mu abi şeysiz?
İşte bir anda gelenlere biraz evet.
O kötü oluyor işte abi. Mesela biz geldik ama biz sana baktık abi. Baktım mutlusun ondan.
Yok.
Yoksa mutsuz olsam giderdim ben hemen.
Yok onunla ilgisi yok. Şey e, yani ev gibi olmadı ya sen burada duruyorsun ya şey sanıyorlar hep böyle.
Ha.
Ha Taylan oturuyor yani kapısı açıktır.
Hemen hazır. Ha.
Ya diyorum ki kapı açıksa perde, perde açıksa ben buradayım ama yoksam kapıyı vurmaya gerek yok.
E tabii belki kız arkadaşım var abi içeride.
İşte mesela anlatmaya çalışıyorum değil mi?
Yani.
Kapı kapalı, kapı vurma yani.
Kapı. Bu de ne yapacağım biliyor musun abi? Hayır şey yapacaksın.
Sürekli vurma.
Mesela içeride bir çalışma oldu mu?
Çalışma.
<laughs> Çalışma. Şuraya bir tane kırmızı ışık. Onu yaktım baba, beni rahatsız ediyor.
Ama şimdi öğrenecekler tabii öğrenecek.
Don't disturb. Tabii abi. Veyahut da otelden şey al abi bir tane. Don't disturb şeyi.
Tamam var.
Var mı?
Şurada.
E tamam as abi. Uzun süreli ama size.
Ya bunu
<laughs>
bunu da göstermeyen de şey olmaz.
Ha? Baba bunu çalarlar. Bunu götürürler buradan.
Bunu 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 bu şey bir, bir, bir otelin bunu söylemeyelim de.
Bunun oteli daha. Söyle abi reklamını yaparız. Tanıdık mı otel?
Yok yapmayın yapmayın. Sonra diyecekler ki ha getirmiş sen.
Ha peki ya. Otelden çal. <laughs>
Böyle buraya asacaksın.
Ha, veyahut da ne yapacağım biliyor musun?
Bunu götürürler.
Baba karavan, hayır hayır şöyle de olabilir.
Ha içeri içeri. Şuraya şuraya.
Hayır hayır. Bu şimdi mıknatıslı alacaksın. Karavanda uzun süreli çalışma var.
Buraya yapıştırma.
<laughs> Lütfen, lütfen rahatsız etmeyin.
Bu fiber. Bu fiber, bu yapışmaz.
Fiber. Tamam oraya şey de olur abi.
Buna, buna şey yaparım. İçeri yapıştırırım şöyle.
İçeride olur. Vallahi süper olur abi.
Güzel fikir verdim. Evet, güzel fikir bu.
E, şey komşularınızla kimle görüşüyorsunuz? En sık görüştüğünüz bir komşunuz var mı?
Buna şu anda yoklar.
Yok.
Volkan vardı. Volkan bugün yok. Geliyor. Bu akşam geliyor.
Yok.
Pars Bey pilotumuz bu büyük aracın.
Pilot mu?
Ya pilot.
Uçuyor mu?
Bu sürekli.
Türk Hava Yolları'nda mı?
Ee, o, özel bilmiyorum. Tam bilmiyorum.
Özel. Merhaba, kolay gelsin.
Bu karavan onun. Çok güzel.
Orada klima koymuşlar büyük onlarda.
Hangisi?
Bak orada şeyde klima var.
Tabii canım, canavar gibi o.
Bu değişikmiş ama ha.
Berk Bey. Efendim?
Bu bayağı değişik.
Bu orijinal bu işte. Almanların orijinal.
Bu büyük abi.
Nis, Niesmann Bischoff markası. Çok çok.
Kim? Bischoff? Mis.
Nis, Niesmann Bischoff.
Allah Allah. İlk defa duydum.
Evet, çok güzel bir marka.
Bak o da koymuş abi senin ışıktan.
Neyse, al söyledik. Koyun dedi.
Abi herkes nereden aldın onu, ben de alayım.
Abi internetten.
Ha internetten.
İnternetten çok kolay buluyorsun. Sensörlü ışık diyorsun.
Oraya yapıştırıyorsun.
Bu, bu çok güzel bir araç. James Cook modeli. Bunu e, yakında satışa çıkacak. Müşterileri var özel.
Hemen bak şey yapalım, satalım hemen.
Çok çok güzel bir karavan.
Müracaat diyeyim Taylan abi. Taylan Erler. Kaç para?
Çok güzel bir karavan bu.
Kaç?
Bilmiyorum fiyatı. Ben artık onu soracaklar.
İçinde ne var ne yok, her şey vardır.
Bu çok orijinal.
Küçük galiba bu.
Küçük minik.
on üç metreküp mü bu?
on üç değildir ya.
Kaç?
on üç çok fazla olur.
on iki mi?
Tabii canım, minik, minicik bir.
dokuz. dokuz <laughs> metreküp.
Yok ya, bizim araç kadar şey, karavan kadar bir şey.
Bu bayağı büyük ama ya. Bir artı bir.
Ha o büyük.
O tabii yani o bu bayağı iyi bu.
Bu bir artı bir.
Yani bunu al ve gez. Bu oturulmaz bununla.
Ha, bu satılık mı ya?
Git keyfine bak.
Tabii abi bu satılık.
E onlar değiştirecekler işte başka model.
Bak bunu satıyorlarmış.
Ama güzel olur yani.
O zaman karavan ana vatanı şey mi?
Mercedes.
Almanya mı Amerika mı?
Değişiyor abi, her yerde var abi.
Abi şimdi şöyle hep söylüyorum.
İsveç'i de var, Finlandiya'sı da var.
Taner'in programı da söyleyeyim. bin dokuz yüz on dokuzda İngiltere yapıyor. Bir adam çıkartıyor. Bir tane atlı araba yapıyor. Üstü böyle dam gibi. Hani eski çingenelerin vardı ya. Sonra bir tane kontes alıyor. Diyor ki nedir bu? Karavan diyor. Karavan nedir diyor. İşte ev içinde var falan diyor. Nereden gördün bunu yaptın diyor konteste. Alacağım mı diyor. Öğrenmek istiyor. O zaman biliyorsun İngilizler de şey gidiyor ya sürekli işte Libya, Mibya falan, Fas, Cezayir. Orada bir develerin üzerinde giden birilerini görüyor. Nedir bu diyor, eşyalarla falan geziyorsunuz dört beş şey deve. Biz de bedeviyiz diyor. Bize diyor kervan derler diyor. İsmimiz öyledir diyor. Biz böyle gezeriz diyor. Kervan kervan karavana dönüşüyor İngilizce'de. Çünkü kervan.
Hmm. Kervan. Kervan.
Ondan sonra da ilk kontesin almasıyla İngiltere'de dünyada başlıyor. Almanya bin dokuz yüz otuzlu yıllarda buna start veriyor. Amerika zaten uçmuş durumda. Yani Almanya'da, Avrupa'nınki Almanya tabii ki Erwin Hymer başlatıyor orada. İngiltere'de işte o adam başlıyor.
Yaşıyor mu Elvin Hümer?
Erwin Hymer öldü ama çocuk çocuk bir, bir karavan verirler
Allah rahmet eylesin. Gidelim bir o zaman bir Fatiha okuyalım.
Karavan okuyalım.
<laughs>
bir.
<laughs> Ruhuna karavan.
Hayır baba, adama gidelim bir Fatiha okuyalım. Oğlu oğlu falan varsa bize bir karavan hediye eder belki.
Bir, bir karavan verir bari.
Neydi adamın ismi?
Sen seni Er, Erwin Hymer.
Ad Er, Er, Hümer. <laughs> Sevgili Hümer.
Ay sen şey süper.
Sümer ailesi, Sümer family.
Sen senin karavanı ver.
Ben dedim, bana dedim bir tane karavan verin kardeşim dedim.
Ona bir tane.
Vallahi giderim abi hiç. Giderim abi.
Gider sponsor.
Abi yine geldi. Abi de bir şey geliyor onlara.
Kim geldi? Oo bayağı sürekli geliyor.
Bak, bak bir trend yoldan bir oradan bir buradan.
Bir, bir, bir oradan ne güzel onu yiyorlar onlar.
Baba.
İyi, yiyor.
Gidiyor. Baba sıcakta nasıl gel? Sıcakta nasıl? Gel seni çekelim. Yaklaş abi.
Ne getirdin?
Hoş geldin.
Ne getirdin?
Sıcakta zor olmuyor mu baba?
Başa mı getirdin?
Çok zor oluyor ama yapacak bir şey yok, mecbur.
İş ne yapsın?
Klima yok değil mi bunlarda?
Hava kliması.
Klima.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Klima.
Klima. <laughs> Ay belki alttan malttan bir klima falan koyarlar.
Yok yok, hava hava kliması.
Sağ olun beyefendi.
Burada rica ederim.
İyi yolculuklar.
Buyurun kolay gelsin.
Arrivederci, buona ciao.
Görüşürüz.
Arrivederci. Ci vediamo.
Arrivederci. Bak. Cenare.
Amito, carapella, zitto. Carapella Trendyol Gote.
Grazie.
Gote, Göttingeno. Götü, ben hala Göttingen'deyim. Ben orada doğdum büyüdüm ya Göttingen'de. Stuttgart'te.
Ey Allah ya.
Ya.
Stuttgart'ta bekleriz. <laughs> Ya ya.
Wunderbar. Wie heißt du?
<laughs> Ya.
Wie heißt du? Ya diyor bu. Ya bunun adı demek ki. <laughs>
Başka kelime yok.
Bu ya sana ya. Evet o zaman Taylan abi gerçekten çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olasın.
En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere. Yalnız sana bir... E, buyurun beyefendi.
Yok ben de sana ben de sana geleceğim.
Ha bir şey diyordunuz. Ha, peki gelin.
Geleceğim.
Saroz'a geleceksin.
Saroz'a geleceğim ben.
Tamam. Gelmeden ara beni abi.
Tamam.
<laughs> Belki olmayabilirim diyormuşum.
<laughs>
<laughs> Hadi görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hadi. Şey çüz mü? Çüz.
Tschüss.
Çüz.
Tschüss.
Çüz ya.
Tschüss ya.
Jawohl. Wunderbar.
Weiß, nein.
Hmm. Eh, ya.